Merhaba sinema sever. Sinema VCD'de izlenir sloganıyla tezgahın başına geçelim. Evet, sinema dünyamızın Tayfun Güneyer'in uzak kaldığı şu dilimde pek tat vermediği aşikar. Peki, yaramaz dahiyane çocuk, sinemanın beyaz perdenin hırçın çocuğu, değişik yönetmen, dahi insan Tayfun Güner bu aralar ne yapıyor? Dün kendisiyle bir yemekteydim. Kendisine Superman, Batman, efendime söyleyeyim Spiderman, He-Man VCD'leri verdim. İnşallah bunlardan güzel bir kolaj çıkar diyoruz. Sana buradan sevgiler. Evet, Dabbe. Dabbe box office olarak bende 20-28 tane sattı. Yalan olmasın. Bir tanesi bozuk çıktı, geri geldi. Dabbetül Arz olarak bir Hasan Karacadağ korkusu. Yani sakın yanlış bir şey anlamayın. Sadece Hasan Karacadağ korkusu. Hepimizin yakından tanıdığı bir korku biçimi. Sese çok yüklenilmiş. Her yer dım pıs, bum pıs, Allah ne oluyor filan bir hareketler oluyor. Filmde çok ilginç diyaloglar var. Gerçekten de izleyen insanların bütün enerjisini alıp götüren, filme bağlayan bir diyalog. Mesela işte hiçbir ölüden mail alacağım aklıma <laughs> gelmezdi gibi. <laughs> Kendimi tutamadım, kusura bakmayın. Böyle bir güzel bir korku filmi. Herhalde box office olarak benim de 20-28 ama bu ilk 3 günü tabii daha devam eder. Bir 3 hafta 4 haftasında daha da fazlası da. Evet, sıra geldi yabancı filmlere. Oscar adayı olan Crash, insanların neden bu Oscar aldı diye konuştukları film. İzledim kendimce, güzel bağlantılar var. Bir tane işte şerefsiz polis onu ararken onun şeyini, karısının arkasını şey yapıyor. O kadın dönüyor, bak ne yapıyorsun diyor. Hiç kocam bana şey yapmadı, o zenci diye. Sürekli Lincoln arabalar görünüyor böyle koca koca. İki tane çocuk var, onu giriyor. Kapış, bir tanesi daha şerefli, öteki şereflinin öteki şerefli polis falan vuruyor. Bir karma karışık bir hadiseler oluyor. Filmi Oscar'a almış. Film Oscar'a almasına değmiş. Güzel bir yapım. Hakikaten de bendeki kopyası iki kere başa sarıyor. Oralara dikkat edelim. Oralarda devam edelim. Sinemanın tabip yönetmeni Mustafa Altıoklar'ın yeni sinema filmi Beyza'nın Kadınlarında değişik olaylar dönüyor. Film ilginç başlıyor. Bir polisin bir cinayet kovalayışı. Türkiye'nin imkanlarını gözler önüne seriyor. Emniyet teşkilatının arkada böyle haritalar. O oraya gidiyor, bu buraya, bu git. Önünde böyle silüet şeklindeler filan. Filmin ilginç yanı bir bacak bulunuyor. Bacaktan oğlanın kimliği bulunuyor. Oğlanın anası babası gelip bacağı görüp bayılıyor. Bacağı gömüyorlar. Allahu Ekber, onu şey yapıyorlar. Oğlanın başında kızı bize gösteriyor. Bizi şüphelettiriyor kıza. Kızı bizi şüphelettirince geriye bir tek şey kalıyor. Onu da düşündürtüyor. Filmin içerisinde çok ilginç oyunculuk tarzları var. Mesela Kovalayacağı adamı yakalarken gözlüğü takması gereken polis. Mutlaka bütün polislerimize buradan çağrıda bulunalım. Samsun için ama Ray-Ban'inizden vazgeçmeyin. Polis gözlükten. Samsun cepte olacak. Kovalamaca sahnelerinden önce böyle dönüp diye gözlüğü takıp öyle kovalayın. İlginç silah çekme sahneleri var. Mesela böyle duruyor. Hey! Filan gibi güzel sahneler var. Mesela şey var. Filmin en son sahnesinde şöyle bir diyalog var. Diyaloglarıyla da öne geliyor. İçeriye giriyor. Adam artık şey yapacak. Ortalık karışık. Silah doğrultuyor böyle. Sen nasıl bir manyaksın ulan sen diyor. <laughs> İlginç bir film. İzlenesi güzel bir film. Demet Evgar'ın yine oyunculukları güzel bir şekilde ekrana yansıyor. Birazcık benli bir arkadaş. Vücutta ben var. Önemli değil. Sinema perdesi büyük olduğundan yansıyor. Küçük de bizim VCD'de izleyince pek görünmez benler. Bunlar hep VCD'si alınıp izlenesi filmler. Evet, bu haftalık da bu kadar. Gelecek hafta yine Mahmut Paşa'dan VCD programıyla sizlerin karşısında olmayı umuyorum. Sinema VCD'de izlenir. Unutmayın.